Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir ürünle sizlerle beraberim. Bugünkü ürünümüz Kumtel'in fanlı ısıtıcısı. Ama öncelikle ürünümüze geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoma like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hadi gelin hep birlikte ürünümüzü inceleyelim. Evet arkadaşlar, ürünümüz Kumtel'in fanlı ısıtıcısı. Şöyle özelliklerini size söylemek istersem volt olarak söyleyebilirim sadece. 2000 volt özelliğimiz var. Ürünümüzün volt gücü 2000 volt. Onun dışında 3 kademe 3 kademeli 3 kademe fan ayarı var. Şöyle söyleyeyim. Birinci kademesi normal fan görevi görüyor arkadaşlar. Yani vantilatör, fan ve vantilatör gibi düşünün. Normal yazın kullanmak için vantilatör olarak ayarlanmış. Ondan sonraki kademesi 1000 volt ısıyla çalışıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Hafif ılık bir sıcaklık veriyor size. Ama en yüksek şeyinde kademesinde ise 2000 voltla çalışıyor ve en yüksek ısıyı sizlere veriyor. Şöyle ürünümü sizlere göstereyim. Siz de zaten gördüğünüz gibi ürün bu şekilde. Farklı bir şey yok. Şurada dediğim gibi bahsettiğim kademeler bunlar. Gördüğünüz gibi burada 0. Burada birinci kademesi, burada ikinci kademesi, burada üçüncü kademesi. Yani 3 kademeli bir ürün. Şöyle söyleyeyim, dediğim gibi şuradaki birinci kademede normal vantilatör görevi. Şöyle açtığımız zaman size normal dışarıdaki ortamın havasını size üflüyor arkadaşlar. Vantilatör görevi görüyor. Ama şu ikinci kademeyi aldığınız zaman 1000 voltluk ısıyla size ısı vermeye başlıyor. 1000 volt gücünde çalışıyor o an ve ılık bir ısı veriyor. Şu an çalıştırdım. Gayet de görüyorsunuz. Şu an çalışıyor ve ısı veriyor. Eğer en yüksek 3. Moda geçerseniz en yüksek mod odur. 2000 voltta yüksek ısı veriyor. Şöyle görüyorsunuz. Yani gayet yüksek bir ısı veriyor. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi bu ürünü biz aktif olarak kullanıyoruz. Aktif kullandığımız için şöyle söyleyeyim size. Fikrimi söyleyeyim. Yani çok büyük odalar ya da normal oda için düşünmeyin. Eğer ben normal oda için alıp ben buna işte ısınacağım bununla derseniz hata yaparsınız. Bu küçük odalar, yani çok küçük odalar ve kilerler için uygun. Yani şöyle söyleyeyim. En fazla ısıtacağı metrekare alanı ne kadardır? 5 metrekare, 10 metrekare en fazla. Yani çok büyük beklentiniz olmasın. Ben bunu alırım işte bir kışı bununla geçiririm diye düşünmeyin. Ama şöyle söyleyeyim. Gayet küçük odalar için işe yarar bir ısıtıcı. Özellikle yanında durduğunuz zaman, yakınında durduğunuz zaman gayet başarılı. Yani yüksek 3. kademeyi aldığınız zaman gayet ısıtıyor. Yani sizi, elinizi, ayağınızı, nerenizi, vücudunuzu gerçekten de ısıtıyor yakın yakın durduğunuz zaman. Ama uzak olduğu zaman pek fazla etkisini göremiyorsunuz. Ürünümüz bu şekilde. Ürünümüzün şöyle özelliği de bir de şöyle özelliği var. Ürünümüz duvara monte edilebilir bir ürün. Arkasında şöyle göstereyim sizlere arkasında.
Şurada gördüğünüz gibi duvara monte etmek için şurada da ayaklarını da var. Monte etmek için yer yapmışlar. Duvara monte edebilirsiniz. Ürünümüz şimdi şu an çalışıyor. Bilmiyorum sesi size geliyor mu? Gayet şu an sessiz çalışıyor. Çok fazla ses vermiyor. Rahatsız etmiyor sizi. O yönden gayet iyi. Ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Eğer bu ürünü kullanan varsa önerilerini ya da görüşlerini lütfen yorum kısmına yazsın ki almayı düşünen arkadaşlara yardımcı olalım. Ürünümüz hakkında sormak istediğiniz sorular varsa lütfen yorum kısmına yazın. Videomuzun burada sonuna geliyoruz. Bir videomuzun daha burada sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın diyorum.